Selam dostlar, Oyun Yılanı TV kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlar. Black Mesa serimize devam edeceğiz. Bu sefer Tutuk bölümündeyiz. Bir önceki videomda nereye oynamıştık? Bayağı oldu yine girmeyeli. Ray üstündeyi bitirdik arkadaşlar. Bu sefer Tutuk. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Hikaye güzel gidiyor. Eski Black Mesa'ya göre yeni şeyler de eklenmiş arkadaşlar. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Tam bilmiyorum. Evet. Bir önceki videomuzda tren rayından yukarı buradan kapıyı kırdık. Aşağı düştük. Suyun içine. Orada bir yol var mı? Yok. Çıktık buraya. Burada ne yapacağız? Şunu mu alacağız? Şurayı mı açacağız? Lan oğlum nasıl çıkacağız? Ben zıplayamıyorum ki. Aha. Yapacağın işi vallahi ya. Hadi diyor. Ne hadi? Ay arkadaş ya. Bunu nasıl bir dümenin içine soktunuz bize? Tamam. Heh. Sonunda başardık ya. Lan. Oğlum ne güzel yatıyordun işte. Niye yatmaya devam etmiyorsun? Kim lan o? Ama hocam. Ama hocam. Bak dövüşeceğiz en sonunda ha. Burada yol yok. Vallahi gidiyoruz bir yerlere doğru bakalım. Burada da bir şey yok. Burada ne var? Burada bir kapı var. Buraya niçin girdik? Heh. Umarım doğru yerdeyimdir. Şurayı bir kontrol etmek istiyorum dostlar. Evet. Eğilelim mi? Ne yapalım? Oğlum yanıyormuşuz ya. <clears throat> Şimdi geliyorum senin ağzını burnunu kırmaya, bekle.
Oğlum o bu nasıl? O neydi lan? Onu atlayan şey bana niye atlamıyor? Kaç abi kaç. Bizi burada var ya. Harbi düdüklerler bizi burada. Oo doktor.
Did you see it? They claim it was hauled from the Challenger Deep.
He gördüm.
Ouch! Be careful. The creature has developed quite an appetite for
Ne olacak?
since its arrival.
Onun içine mi girmemi istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Sanırım öyle. Oo yay var. Oo çok. Lan dur.
Look out!
Oğlum yapacağın işi emi. Lan ne oluyor? İndirdim onu, indirdim.
Oh, God.
Rahat ol. Ben de onun işi ya. Şimdi buraya bir teftiş yapalım. Sanırım dostlar. Aa orada bir şey var. Önce şu yüzeye bir çıkalım. Hı. Crossbow'u aldık. Bu kadar basit miydi lan? O yaratık. Doktor. Geliyorum şimdi dur.
Oh. For a minute there, I thought you were done for.
Sen rahat ol oğlum.
Now with that beast killed, you can continue forward.
Aç o zaman da gidelim. Yalnız var ya çok güzel yapmışlar bunu. Scope. Aa scope çok dandik ama ya. Of. Te nereye gelmişiz?
Once through the flooded portion of the facility, you will practically be upon the Lambda Lab's doorstep.
Aç artık.
Hopefully the military hasn't found their way down here yet.
Ne yapacağız?
Anlamadım ki. Oğlum bu kapıyı açmayacağım mı bize?
You go on ahead.
Ağzına burnuna. Yeter be. 2 saattir konuşup duruyorsun. Vıdır vıdır vıdır. Şimdi burada bir mevzu var mı? Sanırım burada bir mevzu yok dostlarım. Şurada bir kapı var. Ben de diyorum beni ne tuttu. Biz geri dönelim dostlar. <clears throat> Hemen şuradan. Acaba oradaki kapı mı açıldı? Ben mi yanlış görüyorum? Şurada bir kapı vardı. Yo. Hiçbir şey yok. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Sebepsiz yere. Lan bunun için mi geldik bir? Yanacağız. Mecbur yanacağız. Ne yapacağız? Kilitli. Şimdi dostlar. Burada bir ters akıntı var. Oğlum nereden çıktık biz? Aa, öleceğiz şimdi. Lan öleceğiz. Şaka gibi. Harbiden mal gibi oynuyorum ya. Bak biz buraya gelmemiştik. Daha buraya da gelmedik. Yo, buradan geldik zaten. Oğlum onca yolu boşuna mı geldim ben? Ya şaka yapıyorsun ya. <clears throat> Oğlum şuraya da açmamışsınız.
Dedim belki tutunuruz filan. Herifler hala bana sıkmaya çalışıyor işin garibi. Allah Allah. Harbi arkadaşlar beynim durdu ya. Bizim oraya nasıl ulaşacağız ki? Al işte çıkmıyor. Onu da denedik. Dur bakayım. Biz şuraya çıkabilir miyiz? Çıksak ne yapacağız ki? Kırmızı yanıyor. O değil, o değil. Varil nerede? Al işte. Ona da çıkamadık. <clears throat> Çok garip ya. Abi hiç mi yönlendirme olmaz bu oyunda ya? Neden hep kendimiz bir yerleri bulmak zorundayız? <clears throat> Yok yani. Şurada bir kapı var. Onu da açamıyoruz. Çok güzel. Şuradaki delik var. Başka neredeki delik var? Tamam, onun yolu orada zaten. O zaman ne yapacağız? Atladığımız bir şey var ya arkadaşlar. Bir saniye bakalım. Dur dur. Geri döneceğiz. Çözeceğiz. Biraz beynimizi yaksa da çözeceğiz yani. Bizim şuraya geçmemiz lazım da nasıl geçeceğiz? Evet dostlar, burada bir gıldırgıcık bir iş var. Burayı bir çözelim. Yarıklık marıklık bir şey yok mu ya? Aa, buldum buldum dostlar. Tamam. 2 saattir boşu boşuna uğraşmışız. Hı. Burayı da açtığımıza göre rahatça, gönül rahatlığıyla. Şimdi burada ne yapacağız? Tamam, açtık. Eyvallah.
Tamam, burası orası. O zaman buraya gelmiyoruz dostlar. Bir tık daha aşağı ineceğiz. Burada var mı? Aynısı yok. Burada var mı? Yok. Yine nevrim döndü. Şurası geldiğimiz yer mi? Evet, geldiğimiz yer. Kaçırdığım, atladığım, göremediğim kesin yine bir şeyler var. Hadi hayırlısı bakalım, dur. Buradan bizden bir şeyler yapmamızı istiyor bu lavuk da. Şeyi de öldürdük ya. Ha, şuraya geçeceğiz. Ama nasıl geçeceğiz? Hadi bakalım. Geçeceğiz abi. Bir şekil o şekil. Burası şu doktorun odasında. Şurası neresi ya? 2 numara. Kırmızı yanıyor biliyorum. Belki açamayacağım zaten büyük ihtimalle de. Evet, tahmin ettiğim gibi açamadık zaten. Ya şaka yapıyorsun ya. Bu muydu? Bu kadar basit miydi? O nefes de alamıyoruz. Bu kadar basit miydi? Bana yazıklar olsun o zaman. <laughs> Şöyle. Yükle yükle yükle. <clears throat> Ya amcam. Yürü git amcam. Hadi anam. Hadi anam. İşimiz var, gücümüz var. Hadi. Bak. Hop, arkamdan gelmiş lan. Ben şu pompalıyı kullanıyorum arkadaşlar. Mermiler ziyan oluyor burada. Burada bir şey yok. Bu sefer kontrol ede de gidelim de. Yine o yaratık burada olmasın. Haydi bakalım. Şimdi önce Yemezler amcam. Onu bir kere aldık. Orada portal gibi bir şey var. Dur bakalım ya. Şuradan bir inelim bakalım ne oluyormuş. Oğlum ne biçim vuruyor o ya. Öküz herif. Yalnız burası beyler size söyleyeyim bayağı bir beyin yakacak anlaşıldı. Bak orada bir delik var. Ben şuradan bir gideyim şöyle bir. Burada atladığım bir şey var mı? Yok. Kapı açılıyor mu? Yok. İyi ki Allah'tan merakımdan en aşağı doğru inmemişim. Hop. Tükürüklü. Var mı başka? Yok. Yukarı mı çıkacağız? Valla güzel bir müzik çaldı da. Ne oluyor? Ha, karşıya geçeceğiz. Anladım. Hızlı. Çok hızlı beyler. Eyvah eyvah. Bekleyeceğiz. Tamam. Hop tamamdır. Güzel. Güzel güzel güzel. Portal. Oğlum git, ne portalı ya? Korkuttun beni ya. Terbiyesiz. Herif. Oğlum size mermi harcarsam gülerler lan bana. Vallahi ikiliyi yersin. Aş. Lan ben seni demin öldürmedim mi lan?
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Benim. Freeman ben.
The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices.
Benim görmediğim bir şey aldım.
Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, so you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments.
Dayıcım açarsan.
If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes.
Tamam.
It's worked for me, so far.
Tamam hadi. Hadi babacığım. Oo. Eyvah eyvah. Abi mevzuya... Ya git. Soğuktan çıktık. Şimdi, evet bura kırılmıyor. Sağ taraf. Yükle bakayım. Yükle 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 hadi. Evet düştük. Hadi bakalım. Şuraya bir yukarı çıkalım. Çıkabiliyorken çıkalım yani. Şöyle. Bir saniye dostlarım. Hı. Armor lazım bize. Hop. Yavaş gel. Tekte götürürüm aslan. Vallahi dağıtırım ha. Pestilini çıkartırım seni. Bunları kırınca da can alabiliyorsunuz dostlar. Ah! Ah! Ana! <laughs> Yapma ya. Yapma, şaka yapıyorsun ya. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka gibi. Neyse. Sağlık olsun. Allah'tan fazla ilerleme kaydetmemiştik. Yavaş.
Arada sıkışıp. Aa, burada da varmış. Ya niye böyle oynuyorum bugün ya?
I got a message for you. Make sure you don't.
Ne var Hasan? Lan. Oğlum bir şey içecektim ya. Kim vurdu lan benim adamı? Oğlum kim vurdu lan? Harbi var ya bak, kan çıkartacağım, az kaldı bekle. Bak bir şey bize sıkıyor. Bir şey, aha şurada cam var. Canım full ki zaten. Aa. Oğlum bunlar ne lan? Böyle bir şey var mıydı lan? Half-Life'da. Yemin ediyorum var ya aklınızı alırım ha. Nesiniz lan siz? Ha? Kimin? Bir tane daha var. Neyse şuradan bir canımızı dolduralım. Lan tam bir şeye kaldırdım dedim içeyim. Herifi vurdular ya lan. Şimdi orada bir yeşillik var. Aa, bu helikopteri kullanalım ya. Niye kullanamıyoruz? Sanırım buradan. Özel ajan göndermiş herifler. Lan aç oğlum aç. Belki geri kaçmak durumunda kalırız, aç. Şöyle. Ha. Bize acil mermiler lazım beyler. Oğlum aynı yere gelmişiz. Şaka mısın ya? En son şuradan gidiyordum. Bunları aha burada tuş olduğuna göre aktifleştireceğiz abi. Aa bak burada bir şey varmış. Evet. Beni mi bekliyorsun? Hadi gideyim bakalım. Lan ajana bak.
Uf. Harbiden.
Attention.
Nice hit.
Aa, ben öldüm zannettim.
We got him. All right, come on, give me a hand here.
Ben öldüm zannettim arkadaşlar. Dedim herhalde bunlar arkadan saldırıp suikast gibi Assassin's Creed'de olur ya böyle.
Where are we taking this Freeman guy? Topside. For questioning.
Götür beni yüzeye artık.
We got him.
Hayırdır, ağzını bozma. Pis herif.
And if they find the body? Hey. What body? <laughs>
Siz hayırdır oğlum ya? Nasıl bir teşko yapıyorsunuz ya? Dur bakayım, dur dur. Dur şimdi hepinizin içinden geçeceğim.
Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
Oğlum kaç kaç kaç. Bir şey geliyor. Biz yanlış yere gelmişiz. Garibim, biz de bekliyoruz öyle. Bizi tost edeceklermiş. Ha, hayırdır oğlum. Orada zombi var. Oğlum elimizde hiçbir şey yok. Ha, kapı açıldı. Yapma oğlum tekrar. Lan bütün silahlarım nereye gitti? Silahlarımı istiyorum lan.
Power 35%.
Burada bir kol var. Evet beyler, sanırım yolumu buldum. Atlasam mı kararsızım. Öyle de bilirim. Ölmemek için. Ah. Hoppala. Dananın kuyruğuna geldik. Biz atık işleme. Evet arkadaşlar, sanırım biz burada sonlandıralım.
Atık işleme. Tutuğu bitirdik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Daha doğrusu şuradan tekrar devam edeceğiz. Yeni bölüm senaryoya geçmişiz. Haberim yok. Şimdi fark ettim. Neyse, görüşmek üzere.